Sevdamız tabii ki millet, demokratik bir cumhuriyet, gelişmiş bir memleket, adalet birlikle gelecek. Sevdamız tabii ki millet, demokratik bir cumhuriyet, gelişmiş bir memleket, adalet birlikle gelecek. Yolumuz biraz zorlu, aşkımız Anadolu, yüreğimizde sevdamız göklerde, bayrağımız İrfan Uzun'la umut dolu. Vatan millet tek bayrak tertemiz bir yaprak, İrfan Uzun'la umut dolu. Yolumuz biraz zorlu, aşkımız Anadolu, yüreğimizde sevdamız göklerde, bayrağımız İrfan Uzun'la umut dolu. Vatan millet tek bayrak tertemiz bir yaprak, şeffaf su gibi berrak.
Sayın Küçükçekmece halkım, ben Adalet Birlik Partisi Belediye Başkan Adayı Serhat Can.